Günaydın, merhabalar, nasılsınız? Ben sizi çok özledim. Yine bir video çekeyim dedim ve termo tableti anlatayım dedim. Bu termoyu çok seviyorum. Spora gitmeden özellikle on beş yirmi dakika önce içiyorum ve sporuma gidiyorum. Bugün sizlere Herbalife Thermo Complete ürünü tanıtacağım. Bu ürün metabolizma hızlandırmayı, iştah bastırmayı amaçlayan ve enerji arttıran otlardan ve çay özlerinden oluşan kilo verme ve kilo yönetimini sağlama ürünüdür. Thermocomplete günlük olarak kullanımda yağ yakma özelliğini ve hızını maksimum seviyeye çıkartmaya, bölgesel kalıplaşmış yağları spor ve su ile destekleyerek parçalamaya, bölgesel sıkılaşmaya, bel, basen gibi bölgesel sorunların çözümüne, kimyasal içermeyen ve enerjiyi üst seviyeye çıkartmaya yarayan, tokluk hissi vererek vücudumuza dinçlik hissi vermeye yarayan, içeriğinde bulunan yeşil çay ile incelmeye yardımcı olması ve rezene tohumuyla zayıflayıcı etkisi katar. Az kalori ile birlikte kan şekerinizi kontrol etmeyi sağlar. Sizler de daha fit ve sağlıklı kalmak istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar ben e, az önce yürüyüşten geldim. Yürüyüşe gitmeden on beş yirmi dakika önce şöyle göstereyim. İçtiğim için bir daha içemeyeceğim. Buradan böyle ürünümüz e, alıyorsunuz. Bir tane yeterli oluyor. Bir ara öğün gibi alın. Çünkü tokluk hissi veriyor aynı zamanda. Ara öğün gibi alın arkadaşlar. E, ama yürüyüşten önce, spordan önce de alırsanız e, al, yapmış olduğunuz sporu iki üç katına çıkarır. Yürüyüş iki üç katına çıkararak, enerji vererek, ısıtarak yağlarınızı parçalanmamı, parçalanmayan yağları bile parçalayarak yakar, söker, atar arkadaşlar. Ve tabii yanında bol su içmeniz gerekiyor. Ben yürüyüşe gitmeden, e, yürüyüşten geldim az önce. Orada da bir sürü paylaşımlar yaptım. Yürüyüşe gitmeden içtiğim için şu anda bir daha içemem. Çünkü sakıncalı. Her şeyin yararı olduğu kadar sakıncası da var. Ha, çok da sakıncalı değil. E, içebilirim de ama şimdi şu anda spor yapmayacağım için hiç gerek yok. Spor yapsaydım yine içebilirdim. O, o sporla beraber yakardım. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir ürün bu Thermocomplete. Ben ara öğünlerde de kullanıyorum. Şimdi mesela e, öğlenden sonra ikindi ara öğünde kullanırım. O zaman da bir yürüyüşe çıkarım. E, biraz da mesela bakın ben şu anda on bir bin gözüküyor mu bilmiyorum. on bir bin adımımı attım geldim arkadaşlar.
E, bu çayımızı da içiyoruz. Bunu da içiyoruz. Bu spordan önce, yürüyüşten önce ya da mesela atıyorum bir ev temizliği yapacaksınız değil mi? on dakika, on beş dakika önce için yine aynı etkiyi gösterecek. İş yapmadan on on beş dakika önce için, ondan sonra işe başlayın, işinizi yapın ve aynı et, e, mesela o zaman da yağ yakma oranınız iki üç kat artacak arkadaşlar. Ve bunu içmeyi unutmayın. İçin bana dua edin diyorum. Ve beni takip etmeyi, bildirimleri açmayı, YouTube kanalımda e, yorum yapmayı ve sevdiklerinizle YouTube kanalımı ve diğer kanallarımı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma herkesi davet edebilirsiniz. Sosyal medyalarıma herkesi davet edebilirsiniz. Ben burada sizleri bekliyorum. Sizler için, e, sağlık için, insanlık için, birilerinin hayatına dokunmak için buradayım arkadaşlar. Siz de e, kilo probleminiz olabilir, e, kilo sağlıklı beslenme yapmak isteyebilirsiniz. Zaten arkadaşlar bunlar zayıflama e, ürünü değil arkadaşlar. Herbalife bir zayıflama ürünü değil. Herbalife e, aktif yaşam ürünü, sağlıklı beslenme ürünü. Sağlıklı beslendiğiniz için e, eksikleriniz tamamlanıyor, fazlalıklarınız gidiyor ve sağlıklı olarak bu arada kilo vermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ben mesela kilo problemim yok gördüğünüz gibi, sağlık için kullanıyorum. Sağlık, daha sağlıklı olmak için. Kemiklerim daha sağlıklı, gözlerim daha sağlıklı, kulaklarım, beynim, kalbim, damarlarım, her yerim daha sağlıklı olsun diye bu ürünleri kullanıyorum. Ürünümüzde her şey var. Cilt beslenmesi, saç bakımları, şampuanlar, jeller, losyonlar. İçten beslendiğimiz gibi arkadaşlar dıştan da besleniyoruz. Ve e, ürünler zaten muhteşem olduğu için göründüğü gibi, şekil A'daki gibi her şey muhteşem oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı lütfen lütfen unutmuyorsunuz. Bildirimleri açmıyorsunuz. Beni takip etmeyi unutmuyorsunuz. Sevdiklerinizle paylaşmayı unutmuyorsunuz. Bana destek vermeyi unutmuyorsunuz. Ben de sizi unutmuyorum. Sizin için sağlıklı, her şeyi sağlıklı çekimler yapıyorum böyle. Kimi için, sizin için, kendim için, hepimiz için birbirimize böyle kenetlenelim arkadaşlar. Birbirimizi kenetleyip bırakmayalım. Ben sizi çok seviyorum. E, arkadaşlar benim, ben Herbalife'ın resmi distribütörüyüm. Benim de resmi bir sitem var. w w w nokta nimet arici aktif yaşam koçu nokta com adresine bekliyorum. Güvenlikle alışveriş yapabilirsiniz. Türkiye'nin her yerine kargo mevcuttur arkadaşlar. Her yerine gönderiyorum kargomu. Sizleri çok seviyorum. Sizleri bekliyorum. Desteklerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Ve sitemi ziyaret etmenizi istiyorum. Lütfen ziyaret edin.
Evet arkadaşlar, Herbalife'la kalın, nimetle fit kalın, nimetle fit kalın, Herbalife'la kalın. Hoşça kalın, sizleri seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın canlar.